on sene önce bir davadan maruz kaldığım bir hakaretten, davadan onu çıkarıp bak konuya bak, beni belden aşağı, ben bunu bu siteden çıkardım da aldım. Bu, bunu yapma. Bu yüreklilik değil. Bu yayıncılık değil. Bu sunuculuk değil. Bu yapmış olduğun işe de saygısızlıktır.
Hiç hayatınla ilgili keşke dediğin, pişmanlık duyduğun bir olay var mı?
Asla. Az iyi de kötü de ben yaşamışım. Her şeyimi kabulleniyorum. Asla. Hayatımda hiç böyle düşünmedim. Hata da yaptım.
Hiç utanılacak bir durumum, bir şeyim yok.
Hat, asla hata da yaptım. İş hayatımda, özel hayatımda. Bütün insanım çünkü ben de.
Keşke olmasaydı, hiç başıma gelmeseydi diyeceğim bir şey var mı?
Hayır hayır olabilir, insanım ya. Ben insanım, etten kemiktenim. Yani ben de her şeyi yaşayabilirim, olumlu veya olumsuz.
Ya da dönüp silmek isteyeceğim bir şey.
Hayır hayır yok böyle bir şey ya. Ben bununla da ilgili, bu silmekle ilgili diyorlar ya bazı bana yorumlayanlar.
Evet.
Ben bununla ilgili zaten birçok iki yüz iki yüz elli tane siteden avukatlarım, yani bunun mahkeme kararı var çünkü arkadaşlar bakın, ben beraat ettiğim bir konuyla ilgili bana bir suçlama yapamazsınız.
Kaldırttın mı haberlere?
Çünkü bu biraz ailevi belde, ailevi durumları ilgilendiren bir konu. Çünkü çoluk çocuğum üzülüyor, ailem üzülüyor. Sen bana niye bunu belden aşağı vuruyorsun? Yani benim başarımı neden kıskanıyorsun? Başarımı takdir et ya, yine beni eleştir. Beni eleştirin. Sanatımla ilgili, hayatımla ilgili, çünkü evet sanatçıyım. Ben de bu Türkiye'de tanınan bir insanım. Bu sokağa çık, beni eleştiren insanlar sokağa çıktığımda bu ülkenin yüzde sekseni beni tanıyor. Yüzde sekseninden bahsediyorum. Bakın ben yüzde sekseni beni, bana ekmek verdi. Beni bir yerlere getirdi. Beni sevdi. Beni bu ekranda bir yerlere koydu. Ben onların bana verdikleriyle ben hayatımı idame ettim ve bugün buralara geldim. Yani ben bir, bir vereyim yani, bir bireyim orada. Ben bunu da doğru taşımam lazım. Onlara saygı duymak zorundayım. Hayatımda bu işi bıraksam da öyle. Çünkü kimliğimin önüne geçiyor. İzzet var. Bir de İzzet Yıldızhan var. O İzzet sürekli ezilen bir adam. Çünkü İzzet Yıldızhan'a diyor ki ya abi sen olur mu ya sen bunu yapıyorsun. Aa orada duruyor öbürü, eziliyor. Hani İzzet Yıldızhan'a konuşuyor onu. Çünkü İzzet'i tanımaz ki. Binlerce İzzet var Türkiye'de.
Var.
Lütfen yani ben buradayım. Beni eleştirin. Bana hakaret etmeyin. Benim de bir ailem var.
Hakaret yok, eleştiriler vardır tabii.
Benim bir çoluk çocuğum var.
Şimdi bakarız onlara da.
Benim bakın yarınki bir günde gerçekten size de karşınıza gelecek. Bunu ifade ediyorum. Benim birlikte çalıştığım çok güzel bir, gerçekten dev bir kadro var iş hayatında. Yarın bir gün gelip o benim birlikte kader birliği ettiğim insana bir ihtiyacınız ve birlikte bir noktaya geldiğinizde size ters gelebilir. Sizi umursamaz. Gerek yok bunlara. Ne gerek var ki? Beni eleştirin ya.
Ee, peki bu
Ama hakaret etmeyin lütfen. Ben size hakaret etmiyorum. Bakın bana neler söylüyorsunuz. Bana neler söylediniz ama bunların cevaplarını hukuken vereceğim ben. Ve bu süreci de başlatmışım. Lütfen rica ediyorum. Sizi tehdit etmiyorum ama hukuken bu süreçleri başlattım. Benden hiç bahsetmeseniz de olur. Etmeyin yani. Ama benden bahsederken konunun üzerinden bahsedin ya.
Bin kişiyi geçti mi acaba böyle suç duyurusunda bulunduklarını?
Bin kişi net var.
geçmiş net var.
Bin kişi net var. Bu, bunlar da girdi.
Net var.
Bir de sosyal medyadaki, sosyal medyanın dışında, onu da söyleyeyim size, yayın yapan, bakın bugün şu an yayın yapan ve sunuculuk yapan.
Bunlarla beraber iki bin mi oldu? Bir de meslektaşların. Ha.
Evet.
Ve senin de meslektaşın, meslektaşın olanlar.
Sunuculuk yapan ve ben herkese şu an isimlendirme yapmıyorum.
Tabii isimlendirmiyoruz.
Şu an onlara da suç duyurusunda bulunuldu. Yarın bir gün tebliğleri gidecek. Yani suç unsuru eğer ki bir savcı gördüğünde çağıracak, göreceksiniz sosyal medyada.
İzzet,
Suç
gidecek misin?
He?
unsuru bu.
Gidecek misin davalara?
Ben niye gireyim ki?
Katılacak mısın? Hayır, belki böyle gözlerin gözünün içine bakmak isteyeceksin.
Ben şov yapmıyorum. Bana lütfen rica ediyorum sizden. Ben burada kamuoyuna ifade ediyorum ve arkadaşlarıma da söylüyorum. Ben şov için burada değilim. Ben niye gideyim o mahkemeye ki? Avukatlarım gidecek. Ben onlara niye muhatap olayım ki? Bana hakaret etmişler. Hakaret edilen bir insanla yüz yüze gelmenin bir anlamı yok ki. Çünkü olur ya, hakim olamam, ben de insanım.
Hmm.
Ben de insanım çünkü. Yani bir şey tatsızlık e olur tabii yani, insanım neticede ya, ben de insanım.
Bazen hakim olamadığın oluyor, evet. <laughs> Oluyor. Oluyor.
Yani ben bunu kabul ediyorum. Ben de insanım. Niye ben kalkayım orada öyle bir muhataplık olma. Benim avukatlarım muhatap olsun. Yargı, yargıya gidip yargıya gidip hesap versinler. Bu bana yetecek. Pervasızca karşıdaki insanın ağaçtan çıkmadığını bilmemiz lazım. Ya ağaçtan çıkmamışız. Ben kimsenin aile hayatına hakaret etmemişim. Kimsenin kişilik haklarına hakaret etmemişim. Niye siz bunları yapıyorsunuz çok kolay bir şekilde?
Sen tanınıyorsun ve yaşadıklarınız her şey göz önünde. Sana öyle yazanları herkesi de tanımıyorsun, bilmiyorsun.
Evet, ben öyleyim zaten. Evet, ben açığım zaten. Evet, evet ben açığım zaten.
Ee, peki bu ara ünlülerle ilgili aslında magazin gündeminde biraz ünlülerin sahnede ne giydikleri, ne giymedikleri üzerine kuruluyor. Çünkü sosyal medya en çok oralarda coşuyor ve yorum yapıyor. Konuşmalarımızda iki kişi daha e, gündeme takıldı. Bunlardan bir tanesi e, böyle kapalı bir döpiyes giyerek farklı bir tarzı seçen Sıla'ydı. Sanki Hadise, Gülşen ve Hande Yener'e bir cevap niteliğiydi tercihi.
Şunu söyleyebilir miyim cevabınız olarak?
Diğeri de, diğeri de oyuncu, aynı zamanda yorumculuk e, performansı da var.
Evet.
Bartu Küçükçağlayan'dı. Ataşehir'deki sahnesine Bartu Küçükçağlayan etekle çıktı. O da tartışıldı.
Bir şey söyleyebilir miyim?
İzledin mi onları, gördün mü?
Vallahi görmedim. Şunu ifade edebilir miyim? Neden ülkeyi ikiye bölücü söylemler yapıyorlar?
Bakın bu çok önemli. Yani e, ben izliyorum ya işte çarşaflı, çarşafsız, o bunu yapıyor da çarşaflılar da neler yapıyor, kapalılar da. Ya arkadaşlar bakın ülkeye bütün bakın. Niye ikileştiriyorsunuz insanları? İkiye bölmeyin bu ülkeyi. Yani sağ görüşlü de olabilir, sol görüşlü de olabilir. Ya so- ne olursa olsun beş vakit namaz kılan da olabilir, kiliseye de giden olabilir.
Tabii.
Neden ülkeyi ikileştiriyorsunuz? Yani her insan istediğini yapabilir. Kişisel hakkıdır bunun. Yani bu, bu konu buraya çekiliyor şu an. Yani buraya çekiliyor.
Tamam ama sen röportajında istediğin, isteyen istediğini giysin noktasında değilsin.
Diyor, ay olur mu?
Ama sen diyorsun ki sahnenin bir adabı vardır.
Ya ama bak
O adaba göre de diyorsun kimse mayoyla sahneye çıkmasın, kilotla sahneye çıkmasın diyorsun.
kimse sahneye mayoyla çıkmasın cümlesinden önceki konuşmalarımı lütfen.
İşte tamam, burası Türkiye diyorsun.
Bakın ben sanat ben sanat olarak sanatı ayırdım orada konuşurken. Geri dönüyoruz ama tekrar tekrarlamayalım kendimizi.
Hayır.
Ben tekrar aynı şeyleri ifade etmek istemiyorum bu sorunun cevabı olarak. Başka yere gitmek istiyoruz ama ben başka yere gitmeyeceğim çünkü gidemem. Söylediğim şeylerin arkasındayım orada. Ben sahneyi kastettim.
Peki.
Ve kimse ne giyinirse giyinsin bu benim fikrim dedim. Giyebilir dedim.
Peki.
Kendine yakıştırıyorsa bakın orada programı dinlediysek tekrar ifade.
Evet.
Kendine yakıştırıyorsa yapabilir. Bunu ifade etmişim.